Herkese selam reisler. Darksiders Warmastered Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık ve buradaki uçan arkadaşlarımızı, kanatlıları hallediyorduk. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyif alacağınız bir bölüm olur. Yeni bir chapter'dayız galiba. Geberin bakalım. Daha var mı gelen ha? Gelsiniz oğlum, ne oldu? Aşağı ineceğiz galiba değil mi? Aynen. Orada biri gelmiş. Hayırdır sen? Boss musun? Oo, boss gelmiş galiba. Peki hala. Benim için sıkıntı yok. Hallettim. Gelen var mı daha? Halledebiliriz. Çok kolay oldu be. O nasıl boss artık? Hallettik onu da. Bir dakika, bir dakika. Nerede? Nerede? Gördüm, tamam. Bunlar daha zorları galiba. Adaletin çok yakın. Kesinlikle adaletimiz çok yakındı dostum. Doğru söyledin. Merhaba. Buranın boss sen misin ha? Halledemeyeceğimizi sanmamız çok komik be. İşte bakalım, orada gidenler var. Bu şeyin üzerinden ne zaman ineceğiz acaba? Şu an kadar güzel gidiyoruz ama sen ne yapıyorsun yukarıda be? Oo. Bunlar daha zor gibi gözüküyor. Ölmeleri falan. Uğraştırıcı. Adama. Bunları sıkıyoruz ama ölmüyorlar. Onu nasıl yapacağız? Koruman falan mı onlar? Vay. Bunlar bize öyle saldırıyor peki. Yemeyiz onu dostum. Bomba falan bırakıyorsun herhalde oraya ha. Yemeyiz oğlum onu biz. Kendinizi ne sandınız? Oraya gene bombalar falan bıraktılar. Hayır adamım. Beni öldüremeyeceksiniz. Ne tarafa? Burayı temizleyeceğiz galiba. Oo, bir tane boss'umuz orada. Bunu biz zaten halletmedik mi? Hallet şunları. Savaş. Adama. Hadi adamım geber. Onlar gidiyor. Nereye geldik oraya? Seçenek yok galiba. Bize git dediği yerlere gideceğiz galiba anladığım kadarıyla. Bu şeyde bineğimizi de evcilleştirdik mi? Öyle bir şey mi oldu ha? Var mı düşmanımız burada? Var. Bu arkadaşla savaşacağız galiba. Savaşalım adamım. Bizim için sıkıntı değil. Sıkabildiğim kadar sıktım ona ben. Devam ediyorum. Keşke savaşsaydık onunla be. İyi olabilirdi belki. Arkamızdan geliyormuş gibi bir hissim var. Buranın boss'u sen misin? Söyle bakayım, buranın boss'u sen misin? Nereye gidiyorsun sen?
Oo. Hayırdır adamım, öyle bir şey yok. Niye o kadar aşağı indin? Onlar oraya gidiyor diye sen de oraya gitmezsin mi dostum? Adama. Bunlar ona can falan mı veriyor? Cehenneme mi geldik? Burası ne böyle? Cehennemi andırıyor yalnız burası. Bana öyle andırdı. Pekala, devam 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 devam. Geberin pislikler. Daha gelenler var. Ne oldu lan orada? Oo. O ne öyle? Aman. Tuzak falan mı koyuyorsunuz? Beni kazıklamaya mı çalışıyorsunuz? Ne oluyor? Beni hançer gibi bir şey sokmaya çalışıyorlar ama biz onu gelmeyiz adam. Biz onu yemeyiz. Bak bak bak. O sivri şeylere gelip benim canımı azaltmaya çalışıyorlar. Adam o lavdan kaçabilirsen eğer harika olabilir. Farklı bir yeteneğimiz var galiba. Bir şeyleri de yok ediyoruz. Bu arada orada boss'u gördüm. Buranın boss'u galiba. Nereye gidiyorsun sen? Bu buranın boss'u kesinlikle. Ne oldu adamım? Ne oldu? Buranın boss'usunu onu anladık. O yeteneğimi kullanamadım. Yapma be adamım. Yapma be adamım. Yemezler. Ne oldu? Öyle geberirsin işte. Öyle gebertirler adamı. Biz böyle şeylere yokuz. Biz öyle şeyleri yemeyiz adamım. Var mı daha? Temiz. Daha da tehlike gelmez herhalde ha. Küçüklere ben tehlike gözüyle bakmıyorum açıkçası. Kendi etrafımızda turluyor muyuz? Bana mı öyle geldi? Yani buradan daha önce geçmedik mi? Temizleyeceğiz galiba orayı. Anladığım kadarıyla. Peki bana uyar. Yerlerden bir tehlike mi geliyor bize anlayamadım ama. Girmemiz gereken yer burası galiba. Doğru mu gidiyorum yanlış mı gidiyorum bunu bir bilseydim harika olabilirdi reis ama önemli değil. Bu arada vay, bu arkadaşlarımız gelmiş. Bunlarmış bize arkadan gelip de saldırmaya çalışan. Peki önemli değil. Adamım. Yeni bir şey aldık galiba. Yeni bir silah mı açtım ben biraz önce? Vay. Bu fena. Fenaymış ya. Adam haddinizi bilin. Acımayız. Vallahi acımayız size. Gel. Gel vatandaş gel. Yakıyoruz neredeyse ya. Güzel. Oradan da bayağı bir geldi. Ruh topladık. Fena ruh topladım yalnız. Hayırdır oğlum siz ne yapıyorsunuz ha?
Yukarıda olduğunu göremiyorum sanki. Vay, sen de mi ateş ediyorsun? İyiymiş. Gelenler var. Önümüze geçtiler. Bizi yol mu gösteriyorlar yoksa bize engel mi olmaya çalışıyorlar? Bunu tam olarak anlayamadım. Bölgelerini de savunuyor olabilirler. Vay, manzaraya gel. Selamlar. Boss orada. Oradan çıktık nihayet değil mi yani? Çıkmış sayılırız. Ne haber lan pislik? Kendini sandın sana. İşini bitireceğim senin demiştim. The Light Cathedral chapter'ındayız. Hadi bakalım. Nereye gittin sen? Nereye gidiyorsun oğlum? Ne yapıyor lan o öyle? Vay canına.
Tiamat, I assume? Guess she wasn't up for having visitors today.
Tiamat ne mi sanıyorum? Sanırım bugün ziyaretçilerini artırmadı. Kesinlikle gel. Gel gel gel. Bunu seviyorum adamım. Bunu seviyorum, gel. Var mı daha ha? Var mı? Vardır herhalde, gel. Yakala. Yakalayacağım. Yakalayacağım, gel buraya. Lan gel. Benden mi kaçacaksın? Çok fazla kurtulamazsın. Kurtulamazsın demiştim. Bunu diyorum sana ama dinletemiyorum, gel. Geber bakalım. Şimdi ben nereye gideceğim? Buraya gideceğim galiba. Bu kapı açılıyor mudur? Emin değilim. Deneyelim şansımızı. Belki açılıyordur. Açıldı. Güzel. Devam. SK var mı? Katedralin içerisindeyiz bu arada.
Over here!
Buraya geldim. Ne yapıyoruz? Kılıç aldık. Güzel. Katedralin heykellerdeki birebir benzerleri gibi özenle hazırlanmış şeyler içeriyormuş. Pekala. Kılıç aldık bir tane. İşimize yarayacaktır. Buna bir şey yapabiliyor muyuz? Buna bir şey yapılmıyor. Keşke yapılsa. Deneyelim bakalım şansımızı. Birebir benzerlerini bulmamızı istedi bizden. Bir bulmaca. Bunu da çözmüş olduk adamım. Zekiyiz ya. Zeka fışkırıyor reis. Hadi bakalım. Bizim manyak burada. Yok artık. Ne yapıyorsunuz abi siz? Neyin kafasını yaşıyorlar lan bunlar? Merhaba. Merhaba. Bana da yer var mı? Bana da yer var mıdır acaba kral? Nereye gittiler lan onlar? Vay canına.
Selam. Nesin sen? Ne olduğunu bilmiyorum ha. Vay bizimkiler gel. İlk önce bunlar, bu küçük başlar. Son büyük başlara. Geber bakalım, daha geliyor mu? Gel gel. Benim için hiç sıkıntı değil ya, biz bu işi yapıyoruz. Oo, daha geliyor. Gelsin, önemli değil. Hiç mühim değil. Gönder gelsin. Geleceğim birader buraya, yoksa ben mi geleyim? Benim gelmemi mi tercih edersin? Sen ne istiyorsun birader? Ölmek istiyorsun. Tamam al. Buyur bakalım. Ölüm her zaman herkese vardır. Biz oraya nasıl geleceğiz? Sen ne yapıyorsun? Şurada bir şey yapıyoruz. Gelip içine ediyorsun. Bir dur adamım. Orada bir şey olmuş da onu anlayamadım. Bu bir şey yapabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Hiç şaşırmadım. Buraya da gidemiyoruz. Ne yapacağız? Bir saniye, ne yapabiliriz? Kılıçla oraya gidemeyiz tabii ki. Onlar oraya gittiyse biz de buralardan bir yerlerden gideceğiz değil mi? İlla bir yol vardır. Yok, buradan gidiş yok. O neydi be? Adamım bu şey hareket ediyor ama oraya nereden gideceğimi bulamadım ben hala. Ne yapacağız? Allah Allah. Ne yapmamız gerekiyor acaba? Bir bulmaca daha var ama o bulmacayı nasıl çözeceğimizi anlayamadım. Hocam senden alabiliyor muyuz? Verebiliyor musun geri? Veremiyorsun. Ben aldığım şeyi niye vereyim diyorsun değil mi? Yo, buradan gidecekmişiz. Bulmaca falan yok. Reis yanlış. Yanlış haber. Devam. Vay canına. Öyledir beyler. Ölüm. Ölüm istediğiniz ha. Pekala. Ben ölüm değilim ama savaşım gel. Oo felaket. Canımı felaket azalttınız. Nesiniz lan siz? Geber. Seni şerefsiz. Gel. Finisher mı gelmiş? Severiz gel. Ortadan ikiye gitti. Al bakayım bunu. Adamım teke tek gelsinize. Adam mısınız? Adam mı oldunuz lan siz? Gel. Bunu seviyorum. Gel. Al. Onun finisher gelmiş. Bir dakika. Yerde kalsan bir. Harika. Gel sen de. Aynen öyle. Kalk yukarı. Finisher geldi. Finisher kaldır yukarı. En sevdiğim. Ne oldu? Ölüm var. Tabii ki de ölüm var. Savaş her zaman vardır. Savaş yıllardır var tabii ki de. Gel. Yeni mi görüyorsun savaşı sen?
Geber. Gelenler var. Daha gelenler var. Daha ne kadar gidecekler? Yok artık. Şu büyükler. İlk önce büyükler. Geber bakalım. Benim mi bekliyorsunuz beyler? Benim mi bekliyordunuz ha? Sen de bir geber bakalım. Kanatlı şey. Bizim de kanadımız var tabii ki de. Ama o kadar havada uzun süre kalamıyoruz. Böyle bir sıkıntımız var. Öğreneceğiz inşallah ya. Onu da öğreneceğiz. Dur. Benim canımı azaltan hangi gerizekalı bu arada? Bir tane finisher gelmiş. Hallediyoruz hemen. Bak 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 arkamdan. Oluyor mu yani bu ha? Oluyor mu adamım gel. Bir tane finisher. Kesinlikle yaparız. Kalkma hiç. İkinizin de finisher'ı gelmiş. Harika bir haber. Al bakayım bunu. Daha var mı? Daha var mı gelmek isteyen ha? Şurada bir screenshot alayım dedim ama izin vermediler. Neyse. Video kaydından ben alırım yine de sıkıntı değil. Devam. Orada bir şey gördüm ben. Kapı açtık herhalde. Kapının kilidini mi açtık? Evet. Geliyorum adamım. Geliyorum. Neredesiniz? Bu bombayı nesnelerin önünde veya düşmanlara patlamadan önce atın. Anlık patlama için vurun. Peki. Eyvallah. Burada bir tane sandık var bu arada. Alayım ben onu. Sağlığım birazcık artsın. Bombalar var. Bunları alabiliyoruz herhalde. Ama şu an bir işime yaramaz. Bu benim şu anda bir işime yaramayacak ki. Dur. Yanıyorum, yanıyorum. İtfaiye çağırın, yanıyorum ben. Allah. Onu aldım ben. Kendi kendime öldürüyordum az daha. Kendi kendime patla. O Fırat. Allah kaç. Oraya yıkacaktık biz, kendimizin canını azalttık. Mükemmel. Gerçekten böyle olmaması gerekiyordu ya. Vay, bir parkur mu? Adamım severiz. Ancak bir tane save alacağım ben. Evet. Şu bir tane save. Kesinlikle. Her zaman önemli. Baştan başlamayalım. Zaman kaybına hiç gerek yok. Ölmeyiz ama yine de dikkatli olalım istiyorum ben. Güzel. Yukarı. Yıkılıyor burası. Hafız. Böyle konuşmadık. Buradan devam. Lan yıkılıyor. Atla. Burası başımıza yıkılıyor ya. Her girdiğimiz yeri herhalde yıkıyoruz biz. Bir heykel de burada var. Ne lan o? O heykel ne? Orada da bir şey var da. Ben ilk önce şu heykelin ne olduğuna bakmak istiyorum şuradan. Neymiş lan bu? Göremiyorum. Diğer tarafa bakıyor. Neyse oraya geçersek eğer bakabiliriz. Bu arada birader. Burada başka bir şey gördüm ben. Bu neymiş? Neyin nesi bu?
Bulunan yerdeki yerel haritayı tamamen açar. Yerel haritaya ulaşmak için O tuşuna basın. Pekala. Tamamdır. Buna bakarız. Yine bir şeyler hareket ediyor ama anlayamadım. Şu kapı açılıyor mudur? Açılıyor. Mükemmel. Biz şuna bakacaktık bu arada. Nereye? Sen neymişsin bir dakika? Sen neymişsin? Böyle bir şey. Merak edenler için. Oyundan bazı görüntüler de alabiliriz aslında. Bir dakika. Şöyle yapalım. Oyundan şurada bir görüntü gitsin oraya mesela. Steam sayfasında bulunsun ya. Oyunda biraz keşfederek oynayalım. Çünkü bir daha bu oyuna girer miyiz emin değilim bitince. Burada bir tane daha sandık görüyorum ben. Biraz daha ilerleyelim. Bölümün de sonuna yaklaşacağız. Bu arada bu arkadaşın yanına geldik. Bir dakika. Allah, sen nereden geldin? Ben birine dalıyordum da sizlerin hiç fark etmedim biliyor musunuz? Sizlerin hiç farkında değilim ben. Dur. Adam, o yakıyorsun beni. Yakıyorsun Hafız. Al bakayım bunu. Aşağı düşeceğim senin yüzünden. Başka gelen yoksa ne yapıyoruz? Atlayış gerçekleştiriyoruz değil mi? Bu atlayışı gerçekleştirmeseydik daha iyi olmaz mıydı? Geldiğim yere geri mi döneceğim ben şimdi? O zaman bir tane save almıştık ya. Onu büyükleyelim. Oyun yükle. Nerede kalmıştık? Şurada. Şunu büyükle hocam. Aynen. Bunu büyükle. En son burada bir yerde kalmıştık. Bu değil. Evet, bunu yükle. Yapma be Hafız. Bulmacaları çözdüğümüzü hatırlıyorum ben. O yüzden burayla bir alakamız olmadığını düşünüyorum. O yüzden basacağım. Çektim mi çekmedim mi hiç fikrim yok ama ilerlemeye devam. Şurada bir şey varmış. Bu neyin nesiymiş?
Hiçbir şey değil abi. Tutamıyoruz o zaman devam. O zaman devam. Bir kapı daha var şimdi burada. Bu kapıyı da aç o zaman. Aç hocam şu kapıyı da. İlerlemeye devam. Burayı da açmıştık zaten. Biz burada save aldık ama bu save'i almadı koçumuz. İşte buraları bir dakika. Devam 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 devam. Dur, şuraya doğru. Evet, atla, tırman ve koş. Olay buydu. Pekala. Buradan nereye gidebiliriz biz? Orada bir şey görüyorum ama şuradan bir gitmeye çalışsak. Acaba burası bizi bir yere götürür mü reis? Deneyelim. Bir evet götürüyor bir yere. Bir tane sandık görüyorum bu arada. Şu sandığı ben bir alayım. Buradan nereye gideceğim? Bu arada düşmanlar geldi. Oo, mükemmel. Canımı biraz azaltsın dostum ama öleceksin. Pekala, yapabileceğimiz bir şey daha vardır illaki. Oo, bununla bir şey yapılıyormuş ha. İyiymiş. Heykeli aşağı gönderdik. Vay. Vay canına. Etrafı araştırmanın faydaları. O nereye gitti öyle? Buraya gitti. Bizim de işimiz galiba buralarda. Pekala. İndik aşağı. Var mı bir şeyler burada? Var peki. Adımım. Kanat sıkı çalış. Güzel. Geçebildik de önemli değil. Yetmedi hızımız. Bunu biraz geliştirmemiz lazım. Geliştirirsek yetecektir ya. Combo yaptım bu arada. Müthiş. Finisher'ım var bu arada. Sen kalk bakayım. Adamı kalk kalk. Kalksana oğlum. Kendine gel kendine. Bana karşılık vermen lazım. Böyle olmuyor. Keyif almıyorum böyle. Bu yerdeki neymiş? Senin kılıcın mı ha? Adamım. Pekala. Ben burada bölümü bitiriyorum. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Büyük ihtimalle buradan karşıya gideceğiz ve o yeşil görüyorsunuz ya, zoom yapabiliyor muyum? Bilmiyorum ama orada yeşil parlayan bir şey var. Oraya doğru gideceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Darksiders Warmastered Edition'a devam edeceğiz. Hoşçakalın.